Kapını çalmak istiyor çünkü en azından içimdekileri söylemek istiyorum diyor. Gelin enerjiye odaklanalım. Beğenen, takip eden ve yorum yapan herkese özel kolektiftir. Gelen suyun enerjisine baktığım vakit bu geçmiş etkili insan şu anda güncel etkide seni çok düşünüyor dedi. Özellikle su ya da ateş etkisi çok yüksek, ana burcu ya da yükselen hiç fark etmiyor burada. Ve suyun enerjisine baktığım vakit geçmişte alıp veremediğiniz, aranızda en azından şu anın verdiği ayrılık acısı onun zihninde sürekli yankılanıyor. Bazı noktalardan çok pişman dedi. Kendi içsel döngüsünü hem tamamlamak hem de seninle yüzleşmek ve konuşmak istiyor dedi. Ve sen o kapıyı açık bıraktığın takdirde onun gelmesi an meselesi diyor. Önümüzdeki süreçlere çok dikkat etmeni tavsiye ederim. Özellikle suyun enerji alanına baktığımda 9 ya da 11 güne işaret ediyor. Yorumlarda aşkı kabul ediyorum yazmayı unutma. Hayırlısı olsun.